2011 yılında Fransızlar yapıyor. Türkiye'de Can Dostum adıyla vizyona giriyor. Çok güzel bir film. Gerçekten çok güzel. Çok dünyanın her yerinde de çok ses getiriyor. O kadar güzel bir film ki Amerikalılar alıyor bunu 2017 yılında. Diyor biz diyor burada diyor bu filmi çok beğendik, bir daha yapalım diyor, uyarlayalım diyor. Buna remake de denebiliyor. Bir filmi kendi yerel oyuncularıyla yeniden yapmak. Hem Fransızlar hem de Amerikalıların yaptığı komik değil. Yüksek bir drama var orada. Doğa, yani hikayenin doğası gereği. Burada sizin yaptığınız hem o dramayı saklıyor, o drama içinde ona sadık kalmışsınız ama çok komik.
Paraya ihtiyacınız var diye anlıyorum ben.
Direkt para demeyelim de. Abi sen tamamen sakatsın ya.
Kendinizden bahsedebilir misiniz biraz?
Dans, eğlence, kakaka kikiki dostlarla makara, gülelim, eğlenelim. Hadi biraz tempo ya, mıy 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 gidiyorsun ya. Bas şuna ya, bas şuna, bu aletin dahasına.
Miyanı aşikanda.
Sana bir hareket katacağım. Hey maşallah şu hale bak.
Bu mudur yani?
Yangın çıktı, cam çerçeveydi. Komşular.
Nereye gideceğimizi söylemeyecek misin hala?
Bir sakin olup nereye gittiğini bilmemenin özgürlüğünü hisseder misin ya?
Böyle insanlarda merhametin kırıntısı olmaz Refik.
Ben bana birisinin dürüst davranmasının nasıl bir şey olduğunu unutmuşum Ahmet.
Teslimden giriyoruz, atın kendinizi, diskodayız, tamam mı? Yanacağız. Birisi çıkar ve herkesi geçer.
Uyarlamayı da senarist olarak siz yapmışsınız galiba, değil mi?
Evet, Aziz, ben ve yönetmenimiz Mert Baykal birlikte çalıştık.
Ha, Mert Baykal yönetiyor.
İlk başta biz Aziz'le birlikte başladık. Sonra ön hazırlıkla birlikte yönetmenimiz de bize dahil oldu.
Müthiş bir kast. Tabii diğer oyuncularımız da çok iyi. Hatice Aslan var. Benim canım arkadaşımdır. Çok severim. Diğerleri, valla herkesi tebrik ederim. Çok güzel bir film olmuş. Soyut dışa vurumcu bir dostluğun anatomisi veyahut Yan Yana. Buyurun Feyyaz Bey.
Evet, önce isimden mi başlayayım yoksa?
Nereden istiyorsan bize filmi anlat, spoiler vermeden.
Ben nereden başladığıma göre farklı yerlerde kayboluyorum. O yüzden bakalım nasıl kayboluyoruz.
Bir görelim senin o kaybolmanı seviyoruz biz.
Evet.
Birisi durun diyecek, biz de paydos edeceğiz.
Tabii ki.
Sen buyurun.
Teşekkür. Ben öncelikle Haluk Bilginer'le birlikte aynı bir işte, yani başrolü geçtim. Zaten bu hikayenin protagonisti aslında Refik, Haluk abi. Çünkü biz onun geçmişiyle çarpışıyoruz ve onun kararlarıyla bir sonuca ulaşıyoruz. Ama Aslında mentor diyebileceğimiz işlevi gören benim karakterim de bir mentordan beklediğimizin aksine fazla zayıflıkları da olan bir, yani öğretmeye çalışırken kendisi de öğrenen bir karakter gibi. Öncelikle nasıl kayboldum abi, gördün mü?
<laughs> Zaafları olan bir karakter.
Evet.
Bir de müthiş bir...
Halbuki sadece şunu söyleyecektim. Haluk abiyle birlikte çalışmak büyük bir şereftir diyecektim. Derken kendimi nerelerde buldum. Çok özür diliyorum.
Çok güzel işte abi bu.
Yan yana başta kurduğumuz çok uzun cümlenin gerçekten en kısa anlaşılır hali yan yana. Aslında iki tane aynı şeyi söylemeye çalışıyor isim. Filmi seyircilerimiz izlediğinde de aslında şunu görecek. Benim en sevdiğim şey, en içimi rahatlatan şey. Çünkü bir uyarlama yapmaya kalktığınız zaman çok bıçak sırtı bir durum. Çünkü hikayenin sahibinin anlatmak istediği şeyi de anlatmanız gerekiyor. Çünkü onun hikayesini anlatıyorsunuz ama farklı insanlara anlatıyorsunuz. Aynı hikayeyi bu insanlara anlatırken o hikayenin ne çok dışına çıkmanız gerekiyor, ne de motomot içinde durmanız gerekiyor. Dolayısıyla o bir çok sallanan bir terazi var orada. Biz senaryo aşamasında da bunu çok yaşadık. Hatta şeyi hep tartıştık. Ya filmde öyle anlar var ki biz gülmek istiyoruz. Ve bizim gülmemiz o anın sertliğinden de bir şey götürmüyor. Yani gerçekten acı dolu bir anda olabilir ama gerçekten komik bir anda olabilir. Ve bu ikisi aynı anda olmalı gibi bir hisle biz şey yaptık. Hatta abi sen de öyle söyleyince ben şeye çok mutlu oldum. Hikayenin kendisi bir şey kaybetmediği halde içimizden geldiğince de gülebiliyor olmak yani.
Güzel bir sınıf farkı var zaten. Orijinalinde de var.
Hı hı.
Sen ne kullandın karakterde?
Biz roman bir karakter kullandık. Aslında tam roman değil. Romanların içinde büyümüş bir karakter ama
Tam roman değil, evet.
Kendinizden bahsedebilir misiniz biraz?
o içine doğup büyüdüğü yere bile yabancı olması açısından kıymetli bir nüans o. Yani roman gibi olması ama içten içe roman da olmadığını bilmesi karakterin. Ben o aspektini de seviyorum Ferruh karakterinin. Çünkü en tanıdık olduğu şeye karşı bile filmi izlediğimizde aslında ne kadar yabancı ve dışlanmış olduğunu görüyoruz.
Birisinin dürüst davranmasının
Orada çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Tabii bu çok tutan bir antik Yunan'dan beri tutan bir formüldür. Onu çok iyi kullanmışsınız.
Hı hı.
Yarattığınız kahramanı ait olmadığı yere atıyorsunuz.
Evet.
Yani film boyunca bir roman karakter hiç de normal şartlarda olmayacağı bir işte operaya gidiyor, işte çok lüks evlerde yaşıyor falan.
Hı hı. Tam tersini de diğerine yapıyor. O kahramanı da ait olmadığı yerlere çekiyor.
Evet. İşte o yüzden çok gülüyoruz.
Şimdi Refik abi haberler kötü. Seni bir toparlıyoruz, kendine getiriyoruz abicim.
Toparlıyoruz derken?
Bendeyiz.
Gerçekten mi?
Çok kötü oldu ya.
Şimdi spoiler vermeden biraz anlatalım filmi.
Tabii ki. Filmde çok zengin ama birkaç kuşaktır çok zengin bir iş adamı Refik. Kendisi engelli. Kuadriplejik deniyor. Yani dört uzvunu da kullanamıyor kendisi. Sadece başını hareket ettirebiliyor. O seviyede bir engelli. Kendisine bir bakıcı arıyor. Ve çeşitli adaylar değerlendiriliyor. Ne kadar kötü anlattım sayın seyirciler. O yüzden gidip izlemelisiniz. Anlatınca olsaydı filmini yapmazdık. O yüzden film...
Tabii tabii, yok. Yok yok, anlat, güzel anlatıyorsun, güzel anlatıyorsun.
Hasta bakıcı arıyor kendisine. Ve ne iş olursa olsun yapmak zorunda olan Ferruh karakteri, benim oynadığım karakter, çok geniş bir skalada inanılmaz bir cüretle her işe başvurduğu bir dönemde o da bu işe de başvuruyor. Fakat bu karakterlerin birbirine olan zıtlığı, Refik'in hayatında Ferruh'un eksikliğini tespit ettiği bir an yaşanıyor. Refik hayatında ağzına geleni söyleyen, onun engelini görmeyen birisine ihtiyacı var. Bu spoiler mı oldu ya?
Yok yok.
Tüh. Abi, en kötü konuğun ben oldum değil mi abi?
Güçlü, güçlü ama mutsuz.
Evet.
Güçlü ama mutsuz, zengin ama mutsuz, zengin ama sağlıksız bir karakter.
Ve böyle bir ilişki başlıyor ve aslında bizim tanık olduğumuz şey gitgide büyüyen bir arkadaşlık hikayesi. Bütün şartları unutup ikisinin arasındaki ilişkiye odaklanmaya başlıyoruz ve bu ilişki hem çok eğlenceli, hem çok üzücü, hem çok ikisinin de kendi açısından çok gerçek. Yani
Filmin türü yok. Her şey film değil mi? Yani böyle bir türe yaslanan bir film değil.
evet. Sadece komedi diyemeyiz bu filme.
Hikaye yok.
Sadece dram da diyemeyiz.
Çok komik ama komedi değil. Hani ne yazacaklar türü? Ben zaten türe karşı bir insanımdır. Oraya tür yazıyorlar işte korku, gerilim.
Hı hı.
Bence iyi bir film de hepsi olmalıdır diye düşünüyorum. Yer yarılsa yan yana gelemeyecek iki kişi yan yana geliyor.
Evet.
Ve film başlıyor. Aslında hani Refik'in yerinde olsam hasta bakıcı olarak Ferruh'u seçmem.
Evet.
Sen seçer misin?
E, Gerçekten kapıdan sokulmaması gereken birisi.
Kriminal de bir adam.
Evet, yani o perspektifle bakınca kapıdan sokulmaması gereken birisi ama samimiyet ihtiyacı sosyal sınıf gözetmeksizin her yerde eşit oranda hissediliyor. Yani devasa bir malikanede de o netliğe, o samimiyete ihtiyaç duyulduğu için dolayısıyla o ruh halindeki birisinin neden çok etkilendiğini anlayabiliyorum ben. Çünkü etrafındaki herkesin ona karşı takındığı bir tavır var ve bunun farkında. İlk defa onunla doğaçlama <laughs> konuşan birisiyle karşılaşıyor aslında. Ve hani oradaki eğlence duygusunu anlayabiliyorum onda. Onun Ferruh'la neden eğlendiğini anlayabiliyorum.
Tabii tabii. Bir de şöyle bir şey var. Genel olarak hani mesela bir engelli insan üzerinden mizah yapılmaz ya. Böyle insanlar rahatsız olur. Genel olarak söylüyorum.
Hı hı.
Ama filmde acayip bir mizah var ve hiç rahatsız olmuyorsun ve Ferruh'a hiç kızmıyorsun. Metin Şentürk benim çok yakın arkadaşımdır. Biz onunla çok güleriz, çok eğleniriz. Zaman zaman öyle bir ilişki, ya dedim biz de Metin'le böyle çok, ama mesela biri gelirse yanımıza yapmıyoruz onu.
Hı hı.
Ama yalnızken o kadar eğleniyoruz ki zaten kendisi de çok eğlendiği için ben zaman zaman bir engelli üzerinden yapılan mizahı da gördüm orada ve asla Ferruh'a ya engelli adamla böyle konuşulur mu demiyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çünkü Refik eğleniyor. Refik mutlu.
Evet, çok güzel. Müthiş oynuyor zaten Haluk Bey. Hani döktürmüş diyebiliriz.
Arabası kırmızı, abim atırsızı, hortumu bağlamış. Bas, bas, bas. Kavaracı Kelam, ocakta pilav, altını harlamış. Yak, yak, yak. Karyolam yeni. Yat, yat. Duvarlara çarpıyor. Pat, pat. Haydi bakalım. Allah razı olsun. Sağ olun.
Biz filmlerin beyaz perdede izlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve orada bir argümanlarımız var.
Hı hı.
Mutlaka diyoruz ki bak beyaz perdede izlemezsen bir şeyler eksik kalır. Sence bu insanlar bu filmi ya da herhangi bir filmi neden salona gidip bilet alıp o karanlık ortamda seyretmeli?
Hı hı.
Hiç düşündün mü bu konuyu?
Yani kendi hayatım üzerinden aslında bir örnek verebilirim. Mesela eşimle ben Benim için yani bu bir ritüel olarak çok kıymetli. Mesela biz filmimizi seçeriz, önden okuruz, bakarız. Nerede izleyeceğimize karar veririz. O gün o filmden önce bir kahve içeriz ya da yemek yeriz. Ya o filmi izleriz, sonra bir kahve içeriz, o filmi konuşuruz. Yani böyle geniş bir zamanı dolduran bir etkinlik, yani ailecek pikniğe gitmek gibi. Sinema önü ve arkasıyla bizim için çok kıymetli bir şey. Özellikle de üzerine konuşacağımız filmler tercih ederiz. Hatta birimiz beğenir, birimiz beğenmezse ben daha mutlu olurum. Çünkü daha iyi tartışabiliriz.
İyi film bitmez, evde devam eder.
Evet, yani üstüne o tartışma ne kadar tansiyonluysa benim de o kadar hoşuma gider.
Değil mi tartışması?
Yani ben neden sevmediğimi anlatmak isterim ya da niye sevdiğimi anlatmak isterim. Bu bir paket olarak beni çok mutlu eden bir şey. Fakat bu paket evin içine giremiyor. Yani kendi açımdan. Çünkü ev yaşantısı ayrı bir paket. Bir filmin içine girmenin en kestirme yolu onu sinema salonunda beyaz perdeden izlemektir. Televizyonunuz ne kadar büyük olursa olsun çıplak ayaklarınızı sehpaya uzattığınız için siz o filmin içine öyle, yani o ayaklarla giremezsiniz filme en azından.
<laughs> Kadraja ayak girebilir.
Bütün bir etkinlik olarak ben çok kıymetli buluyorum. O yüzden tabii ki şöyle de bir şey var. Şimdi sinemaya gitmenin de bir maliyeti var. İnsanlar ailesiyle gidiyor, çoluğuyla çocuğuyla gidiyor. Yani bu gidip de oradan film seçip hayal kırıklığına uğramak da mümkün.
Feyyaz, insanlar evet kabul ederim. Yani bu fiyat konusunu kabul ederim, saygı duyarım.
Hı hı.
Ama kahve de pahalı abi. Bütün kafeler dolu.
Evet. Doğru.
Kafelerde hiç ben bir kafe sahibinin ya kimse gelmiyor dediğini görmedim.
Evet, iki tane kahve içmeyi verin. Ben bu konuda hak verdim abi size.
Yo, yani ben sinemanın birisi çıkıp ya param yok filme gidemiyorum derse söyleyecek bir lafım yok.
Doğru.
Saygı duyuyorum ama karşılaştırma yaptığımızda ben sinemanın anlatıldığı kadar pahalı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Evet.
Bir de burada daha önce de konuştuk. Mesela sinema söz konusu olduğunda herkes diyor ki ya park parası, ya işte yemek yiyeceğiz, kahve içeceğiz, mısır.
Hı hı.
Sen gündelik hayatta ne yaparsan yap bunları veriyorsun ki ama o zaman hiç söylemiyorsun. Mesela örneğin kitap almaya gittiğinde ya şimdi kitap alacağım ama otopark parası da var.
Evet. Evet, evet. Çıkınca da bir kahve içeceğiz.
Bu sadece sinemaya eklenen bir gider gibi olmuş.
Evet.
Bunun yanlış olduğunu söylüyorum. Mısır yemenin de şart olduğunu düşünmüyorum.
Haklısın abi.
Yemeyin abi mısır.
Evet.
Yani öyle bir şey yok ki, sinemanın bir parçası değil.
Hatta ben hiç sevmiyorum mısır yemeği. İçim yanıyor.
Yani ben ona da saygı duyarım. Birisi yanımda mısır yiyorsa da yesin. Sorun değil.
Ben de etrafımda mısır yensin isterim.
Ama <laughs> bu Türkiye'nin ilk IMAX filmi. Ne demek abi bu?
IMAX film ne demek?
IMAX'e convert edilmiş bir film bu. Yani hem çözünürlük olarak hem ses kalitesi olarak yükseltilmiş diyeyim, IMAX kalitesine yükseltilmiş.
Yani şöyle daha yüksek çözünürlük, daha iyi görüntü, daha iyi ses ama bunun için bazı salonlara gitmeniz gerekiyor, doğru mu?
Evet. Evet. Yani Haluk abi ve beni çok net görecek <laughs> seyircilerimiz.
Feyyaz'ı Tom Cruise gibi göreceksiniz.
Evet, yani ben gerçekte daha fluyum, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Yani birebir çıplak gözle bakıldığında çözünürlüğüm daha düşük.
İtfaiye, itfaiye, itfaiye. Yak, yak, yak.
Peki, bitirelim mi? Tamam mı?
Abi bitirelim. Gerçekten çok kötü bir konuktum değil mi ya?
<laughs> Çok muhteşem bir konuksun.
Abi yani bilmiyorum.
Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığın için.
İnşallah karım izlemez. Estağfurullah.
İnşallah film de güzel olur. Rekor kırar. Ben bir rekor 2025 rekoru bekliyorum sizden.
Abi yani keşke hani bu sinemada birazcık hareketlenmiş olsun.
Tabii tabii. Çok güzel filmler. Sadece bu film değil. Kasım, Aralık aylarında çok güzel filmler geliyor. Sinemaya daha yakın olalım diye.
Ya bazı filmler sinemanın güzelliğini hatırlatır ya.
Evet evet. İnşallah, inşallah çok güzel.
İnşallah bu film o işlevi görür yani.
Sinemaya destek olun demiyoruz. Sinemanın bizim desteğimize ihtiyacı yok. Ama bizim sinemaya ihtiyacımız var.